Merhaba güzel memleketimin güzel insanları. Ben tarihçi yazar Samet Yıldız. Bugün bahçemdeyim. Bahçemden sizlere sesleniyorum. Ne sıcak ne soğuk bir hava var. Bu güzel günde, Ramazan ayının ilk gününde sizlere kam- kamera karşısında seslenme imkanı buldum. Biliyorsunuz Ramazan ayını idrak ediyoruz. Bugün ilk günümüz oruç olarak. Bunun için Ramazan ayına özel, Ramazan'ın önemini anlatan çeşitli içerikler üretmeyi düşündüm. Ve artık tarihle birlikte düşüncelerimi, fikirlerimi sizlere tarihçi nokta Samet Yıldız Instagram hesabımdan ve Tarihçi Samet Yıldız YouTube kanalım üzerinden seslenme ihtiyacını gidermiş olacağım. Buradan sizlerle birlikte olma kanaati içerisindeyim. Videoma başlamadan önce tüm Türk İslam aleminin mübarek Ramazan ayını verimli bir şekilde geçirmesini temenni ederim. Bugün ne konuşacağız? Bugün Ramazan üzerine konuşacağız. Ramazan bizim için ne ifade ediyor? Önemi nedir? Neler yapılmalı, neler yapılmamalıdan ziyade Ramazan'ın nasıl algılandığı ya da Ramazan'da yapılan eksiklikler, kusurlar üzerine dilim döndüğünce sizlere açıklama yapma kanaati içerisindeyim. İlk olarak şunu söyleyebilirim. Oruç bir fiziksel ibadet gibi görünen, aslında fiziksel ibadetin altında ruhi ve içtimai bir takım zorunlulukları da bizlere şart kılan bir ibadettir. Sağlığımız el verdiği takdirde oruç ibadetini bütün Müslümanların yapması farzdır. Burada şöyle bir şey var. Bunu hepimiz karşılaşıyoruz toplum içerisinde. Sokakta yürüyorsun, selam veriyorsun ya da herhangi bir işlemde, etkileşimde bulunuyorsun. Hemen yapıştırıyor, oruçluydum kusura bakma, sana sert davrandım bu yüzden. Bir işlem yapıyorsun, hemen agresif olma seviyesi yüksek. Neden? Oruçluydum, işte kusura bakma. Bu gibi şeyler aslında insanların psikolojik açıdan oruç ibadetini çok fazla kabullenmediği ya da orucun şahs-ı manevisini idrak edemediğini bize gösteriyor. Oruçluyum, sadece aç kaldım mesele değil. İnsanın insanla, çevresiyle, hayvanlarla, yani tabiatla olan ilişkisi de bir nevi oruçla ilgilidir. Yani oruç tutmak aynı zamanda hepimizin bildiği gibi işte aç kalmak, mideyi dinlendirmek, bağırsağı dinlendirmek üzere bir ibadet değildir. Bunun tabii ki böyle bir boyutu da vardır. Fakat burada önemli olan hayatı bir bütün içerisinde düzenlemek, insanları sabretmeye, sabırlı olmaya, birbirini anlayışla karşılamaya dönük, örtülü gibi gözüken aslında ayan beyan ortada olan bir amacı vardır.
Dolayısıyla bunu inşallah bu Ramazan ayında iki bin yirmi beşte artık daha az görürüz diye düşünüyorum. Bir diğer meselemiz, işte Ramazan geldi, alışverişler yapılıyor. Ve bu alışverişler binlerce liralık tutarlara sahip. İnsanlar yemeyecekleri, yiyemeyecekleri kadar çok sofralar donatıyor. Ve bu sofrada kalan pek çok yiyecek çöpe gidiyor maalesef. E şimdi biz orucu niye tutuyoruz? Gözün gönlün doysun, tıka basa ye, işte akşama kadar aç kalma diye değil. Burada amaç sende var ama sende olmayanlar da var. Senin tükettiğin nimetlerin kıymetini bil noktasında bir psikolojik, toplumsal kalkınmayı hedefleyen bir amacı var orucun, Ramazan'ın. Biz bunu idrak etmedikten sonra sadece kendimiz yiyelim diye her türlü envai çeşit yemeği yapıp bunları tüketmeden çöpe atarsak e, bulamayan insanları anlamamış oluruz. Ramazan'ı idrak etmemiş oluruz. Ve israf yaptığımız için de aynı zamanda günah girmiş oluruz. Dolayısıyla bu ay, bu yıl en azından artık belirli şeylerin idrakine varalım. Hele ki teknolojinin bu kadar yaygın olduğu bir dönemde bunları görmemek, bilmiyorum demek gerçekten abes. Herkes istediği bilgiyi çok kolaylıkla ulaşabilirken bunlardan haberim yok diyebileceğiniz bir dayanak yok. Sonuçta bir insan bir kase çorba içtiğinde iftarda yanında işte biraz pilavdan vesaireden yedikten sonra üzerinden bir bardak su içer içmez zaten midesi şişer, doygunluk hissini tatmin etmiş olur. E, yemeyeceğin kadar yaptığın zaman ne olur? Bütçene zarar verirsin, nimetleri israf etmiş olursun ve orucun maneviyatına hürmet etmemiş olursun. Dolayısıyla israftan kaçınmayı teşvik ediyorum milletimizi. Dünyanın büyük kısmında bir yokluk varken özellikle. Bir başka bir şey yine yemekle alakalı. Aslında aynı zamanda edeple, adapla alakalı. Şimdi eskiden tarihçi olduğumuzdan biliriz. Ramazan dendiği zaman özellikle Türkiye Cumhuriyeti'nde insanlar birbirlerine saygı duyarlar. Lokantalar çalışmak zorundadır. Çünkü onların da ailesi vardır. Evine ekmek götürmesi gerekir. Kimse o yüzden lokanta sahiplerini, herhangi bir işletmeyi suçlayamaz. Çünkü onun sorumlu olduğu bir şey vardır. Yapması gereken, bakması gereken bir ailesi vardır. Dolayısıyla adamlar çalışmak zorundalar. Çalışırken gazete, kese kağıdı vesaire yapıştırırlarmış camlara ki içeride yemek yiyen, oruç tutmayan veya tutamayan insanlar rahatça yesin yemeklerini diye. E şimdi adam yolun ortasında kaykıla kaykıla tüketiyor tüketeceği şeyi. Ha, tüketsin. Kimsenin buna sen niye böyle edepsizlik yapıyorsun deme hakkı var mı? O da yok. Çünkü sonuçta herkes iyi insan olsun diye uğraşırız ama herkes iyi insan olduğunda kötünün de bir anlamı kalmaz. Yani o yüzden İnsanları tek sınıf vatandaş yapmak devletin, milletin asli vazifesidir. Ortak bir ideale sevk etmek, ortak bir millet oluşturmak, işte aynı kafada fertler yetiştirmek, aynı edebi görgüyü vermek devletin asli vazifesidir. Fakat bunu yaptığınız zaman da, bunu tamamen başardığınızda da kötünün bir anlamı kalmayacağı için örnek gösterebileceğiniz bir şey olmuyor. Bu yüzden milletin müştereken bazı gerçeklikleri kabul etmesi gerekir. Ya ben tutamıyorum kardeşim, ben tutmuyorum ya da e, ne var yani, açar yerim içerim, yaparsın, kimse sana bir şey demez. Fakat senin karakterinin oturmadığının bir göstergesidir. Çünkü sen yapmıyorsun, e başkası yapmıyor, bana ne demek yerine ben saygılıyım, tutmuyorum veya tutamıyorum ama tutanlar var. Ya bir çocuk da tutuyor oruç. Biz de çocukluğumuzdan beri Allah kabul etsin tutarız. Canı çeker, nimettir falan diye. Çünkü bu normal şartlarda da insanın gösteri gösteri yiyip içmesi çok hoş bir şey değil. Bulan var, bulamayan var. Böyle bir kültüre, böyle bir töreye sahibiz memleket olarak, millet olarak. Bunlar varken kalkıp da biz işte ikide bir insanların gözü önünde yemek içelim, şöyle yapalım, böyle yapalım tarzındaki yaklaşımlar hoş değil. Ve bu her geçen gün insanların birbirine olan saygısı, sevgisi, anlayışı, hoşgörüsü ne yazık ki memleketimizde azalıyor. Bunu aşmak niyetindeyim. İnşallah millet artık kendisini anlayabilen, hoşgörüyle yaslanabilen, dokunduğunda patlayacak bir bomba gibi olmayan bir yapıya doğru gider. Ramazan ayının bir diğer güzelliği, biliyorsunuz memleketimiz hayırseverliğiyle, dayanışmasıyla dünya çapında, dünya literatüründe tarihten bugüne pek çok başarılı işler yapmıştır. Pek çok sadakat göstergesi timsaller vermiştir ve tarih bunu yazmıştır. Bunlardan biri de yardımlaşmadır. Konu komşu arasındaki diyalogtur, ilişkidir, muhabbettir. Ve biz ne yazık ki bu teknolojik gelişmeler de dahil, bunun da tesiri çok büyük tabii ki. Bunun hakkında tezler, makaleler yazılıyor. Bunları okuyorum ben, alanım olmasa da. Ve gördüğüm, gözlemlediğim şeyler de var bununla alakalı. Kırdan kente, kentten işte mahalleye, köye varıncaya kadar diyeyim. Baktığınızda şunu çok rahat görüyorsunuz. Yani sosyal medyanın meydana getirdiği tesir çok büyük. Bozulmalar, işte insanların artık ya benim falanca ihtiyacım yok, neden? Çünkü telefon var, vakit geçirebileceğim bir şey var. Kafası özellikle köy gibi, mahalle gibi yerlerde artık oturmuş vaziyette. İşi olmadığı takdirde gidip insanlarla muhatap olan insan sayısı günden güne azalıyor. Ve bu şöyle bir enteresan durumu meydana getiriyor. Yardımlaşma, dayanışmadan da haberimiz artık gün geçtikçe azalıyor. Geçen günlerde bir haber var, bilirsiniz. Çünkü Türkiye'nin gündemine oturmuştu. Bir apartmanda yaşça bayağı büyük bir teyze vefat ediyor. Ve bunun üç yıl, beş yıl, hatta on yıl diyenler de var.
yıl önce vefat etmiş, kimsenin bundan haberi yok. Yani eskiden olsa böyle bir şey olur mu? Hiç olmazsa kapısını çalsın, bir hayırlı sabahlar dersin, iyi akşamlar nasılsınız bugün dersin, yolda görürsün, selamlaşırsın. Ama şimdi bir apartmanda vefat eden birisi var ve bundan yıllarca çoluğu çocuğu dahil kimsenin haberi yok. Şimdi bunları değerlendirdiğimizde dayanışmamız günden güne ne yazık ki azalıyor. Ve bizim gibi bir yapının, bizim gibi bir devletin, milletin tarihe yön vermiş, tarihe liderlik etmiş yıllarca, tarihte güzel mesajlar barındırmış, güzel örnekler vermiş bir medeniyetin bu durumda olması içler acısı bir şekilde ve bunu teknoloji haricinde çok farklı şeylerle açıklamak da mümkün değil. Yani bir takım örtülü gizli kapaklı içinde sinmiş olan yapıların karakteristik özelliklerin açığa çıkmasında yadsınamaz bir özelliği var teknolojinin. Dayanışma, etrafımızda konu komşu varsa iftar yapabiliriz. Birlikte zaman geçirebiliriz. İşte ortak bir sofra hazırlayabiliriz hep beraber. Oldukça dayanışmayı artıran, insanlarla güzel anlar biriktiren etkinlikler olur bunlar. Örneğin belediyelerimiz yıllarca iftar çadırları kurdular. Millet otursun, yesin, içsin. Çünkü her insan maddi durumum yok diye kimsenin kapısına giden tipte olmaz yani. Hasta aslında şöyle bir şey de var. Hakikaten ihtiyaç sahibi olan insanların pek çoğunun kimseye derdini anlatmadan kendi kanaatince geçinmeye çalıştığını ben biliyorum. Kimseden bir lokma ekmek istemeden ekmeği kazanmanın derdine de düşmüş olan pek çok maddi durumu kötü insanımız var. Ve bu bizim ayıbımızdır memleket olarak. Bunları gidermemiz gerekir. Ve şunun haberini aldım. Bu benim canımı biraz sıktı bu konuyla alakalı. Bazı belediyeler, bazı e, il yönetimleri iftar çadırları kurmuyorlarmış artık. Yani bu yıl kurmayacaklarmış. Bunun her ne gerekçesi olursa olsun kabul edilebilir bir yönü olduğu kanaatinde değilim. Zira iftar çadırı dediğim şeyde zengin de, yoksul da, ihtiyaç sahibi de, adına ne derseniz deyin, hepsi aynı sıraya girip aynı lokmayı alıp aynı kumanyayı yiyen insanlar. Yani orada kimliklerin önemi yok. Tıpkı cami gibi düşünün mesela. Camide işte ben varlıklıyım, birinci safta namaz kılıyorum, İşte benim durum çok kötü, ben son safta namaz kılıyorum diye bir şey var mıdır? Yoktur. Kulsundur, kıyafetine bakmadan, kılığına bakmadan kul gider namazını kılar. Kimin namazının makbul olup olmayacağını Allah bilir. Şimdi bu bakış açısı iftar çadırında da geçerlidir. Çünkü sen de orada nimetten faydalanmaya çalışan bir vatandaşsın ya da herhangi bir Burada olmasan bile, dışarıdan gelmiş olsan bile bir insansın. Sana kimse neden alıyorsun demiyor. Ama sen şimdi bunu çeşitli gerekçeler göstererek yapmadığında bu zaman da o zaman insanlar nasıl iftarını yapacaklar? Zaten maddi durum yok. E maddi durum olmayanların ekseriyetle gittiğini farz etsek bile e bu yine abesle iştigal oluyor. Bazı belediyelerde şunu duydum mesela, işte bizim kent lokantamız var, bizim ilçemizde bir lokanta var, belediye işletiyor. E orada yemek yesinler. E kardeşim senin belediyende on beş bin, yirmi bin kişilik yerin var mı? Yani şöyle mi yapacaksın? İlk bin kişi yedi, iftarını yaptı, Allah kabul etsin, kalkın, sonraki beş bin kişi gelsin falan mı diyeceksiniz yani? Ya bunun hiçbir açıklaması yoktur. Bunun açıklaması olarak ileri sürülen bütün iddialar da çürüktür bana göre. Kabul edemem yani böyle bir şeyi. Onun dışında bir de şu işin şöyle bir tarafı var. İnsanları rencide eden bir durum aslında. Yani şimdi ben yoksulum diye gidiyorum oraya. Halbuki iftar çadırında öyle bir şey yoktur. İftar çadırıdır adı üstünde. İsteyen, yolcu olan, evi orada olmasa bile gidip yemeğini rahatça yiyebilir. Bunun için bunları düzeltmek lazım. Memleket olarak bize yakışan vakarı, ağırbaşlılığı, aile cenaplığı diyeyim eski tabirle, milletin göstermesi gerekir. Başka bir şey, şimdi Ramazan geldiği zaman memleketimizde herkes dindar kesiliyor. Hatta bugün Türk İslam alemine en fazla zararı vermiş olan, e, türlü odaklara yardımı yağdırmış olan bazı şirketler bile, ismini vermeyeceğim ama siz anlarsınız zaten, o yüzden vermeye gerek duymuyorum. Aynı zamanda reklam olmasın. Hemen her bayramda biz çocukluğumuzdan beri görürüz. Sürekli reklam yaparlar. İşte Ramazan geldi, bizim sayemizde şöyle güzel mutluluklar var. Sofrayı bizimle kurarsınız, bizimle kaldırırsınız. E tamam, biz sizinle kurup kaldıralım da memleketin herhangi bir derdinde, sıkıntısında biz sizi göremiyoruz yalnız. Dolayısıyla benim ya da benim yanımdakilerin, milletimin senin ürettiğin o dandik, hatta zararlı besinleri, gıdaları tüketmesi gibi bir durum söz konusu olamaz. Olursa da abestir. Açıklanamaz bir mahiyettedir. Dolayısıyla hep böyle pazarlama stratejisi deriz biz buna. Hedef ülkenin, hedef insanların, hedef memleketin özelliklerine, hassas noktalarına temas ederek sanki ya biz de sizdeniz bak. Şirketimiz atıyorum Amerika'da ama ya sizdeniz de Türkiye'de üretiyoruz biz bunu demeye başlıyorlar. E Türkiye'de değil, nerede üretirsen üret. Yani senin benim milletime bir faydan var mı? Yok. Bir okula kütüphane yardım yaptın mı? Yok. Milletimin, şehidimin, gazimin yakınına gidip de bir kere ziyarette bulundunuz mu ya da bir yardımda bulundunuz mu? Yok. Ha gerçi istediğimiz de yok. Çok şükür.
Ama şöyle bir şey var. Yani biz bunları görmek isteriz. Zor zamanımızda memleket olarak, millet olarak. Ya biz işte hep hani sofrayı sizle kuruyorduk. Siz olmayınca eksik buruk kalıyordu içimiz. Sizi de öyle yerlerde görmek isteriz yani. Gelip de bizim de çorbada tuzumuz olsun. Bak işte biz zor zamanlarda yanınızdayız demenizi de bekleriz yani. İşte bir kahve içtiğim zaman modern kesiliyorum ya hani tırnak içerisinde. O kahve firmasını herhangi bir zor zamanında milletimin düşkün olduğu, yardım muhtaç olmasa bile, yardım gereken, en azından sözlü bir şekilde yardım gereken yerlerde biz sizi görmek isteriz. Onun için bu tarz saçma sapan algı operasyonları, reklamlarla milletimi kandırmak çok da taraftar bulacağı kanaatinde değilim. Ayrıyeten boykot konusunu ayrı bir videomuzda anlatırız. Nasıl yapılmalıdır, nasıl olur, tarihte nasıldı, Türk tarihinde ilk boykotlar ne zaman başladı, hangi olayla başladı? Bunun hakkında bir video çekerim ileride. Belgesiyle. Şimdi bir de şöyle bir şey var. Ramazan geldi, tıpkı bu şirketler gibi bazı insanlar tekrar piyasaya çıkmanın derdinde. Çünkü bunlar için de P R'dır. Bunlar için de para kazanmanın bir yoludur diyelim. Çoğu için olmasa da genelde böyle bir algı var. Ramazan programları var. E peki Samet Hoca, biz hangi programları izlemeliyiz? Hangilerini daha iyi bulursunuz? Ben size hemen açık bir şekilde iki tane isim söyleyeyim. Mehmet Okuyan Hoca, Fatih Çıtlak Hoca. İki hocanın da hem anlatımları, duruşları, yapıları itibariyle uzun yıllardır bildiğim, takip ettiğim, benim de izlediğim hocalardır. Bunların programları iyidir. Bilmediğiniz şeyler öğrenirsiniz. Ya da ya ben bunu böyle bilmiyordum dediğiniz şeyleri görme şansınız olur. Ama bir de isimlerini vermek bile istemiyorum burada. Hepiniz zaten çok iyi biliyorsunuz. Çıkıp bana hikaye anlatıyor. Yani benim hikaye anlatacak bir durumum yok. Ben tarihçiyim. Bütün talebelerim de bilirler. Hocalarım da bilir. Ben hikaye anlatmayı çok sevmem. Anlatırım olayı hakikaten olmuş şekilde belgesini bilgisine dayandırarak yazdığım, yazarım, üretirim, anlatırım. Ve bunu gerekirse bazı menkıbelerle, bazı hikayelerle, rivayetlerle süslemek gereksinim duyarsam süslerim. Ama çıkıp da İslâmiyet hakkında hiçbir şey anlatma, çık bana hikaye anlat, çöldeki karıncanın menkıbesini anlat. Yani bunun bana hiçbir faydası yok. Bunun benim milletime hiçbir faydası yok. Hocam sakız çiğnemek orucu bozar mı? Ya her sene ben bu soruyu duymaktan bıktım. Yani bunu anlamayacak kadar kapasiten yoksa tutma. Ne diyeyim yani? Öteki de cevap veriyor uzun uzadıya. Ya geçen sene bozuyorsa bu sene de bozuyor. Bu güncellenen bir şey değil yani. Bu tarz saçma programları da burada söz etmesem içimde kalırdı. Dolayısıyla bu tarz programlardan uzak durun, zaman kaybı. Çünkü bunların da ben çok İslamiyet'i anlatayım, insanlar bilinçlensin gibi bir derdinin olmadığını ben biliyorum.
Çünkü on bir ay boyunca piyasada herhangi bir yerde gözükmeyip ya benim kitabım çıktı, ben falanca konferanstayım, kongredeyim, sempozyumdayım. Böyle bir durum yok. on bir ay yatıp on bir ayın sultanı Ramazan'da gelip bize menkıbe anlatıyor. Arkaya veriyor fon müziğini. Allah zaten bizim millet böyle şeyleri sever. Ağlayan mı ararsın? Kalp krizi geçirmenin derdine düşen mi ararsın? Cins cins şeyler oluyor memlekette. Bunların da aslında da artık talep görmemesini, hakikaten insanların Müslümanlığını, dinini, hassasiyetlerini öğrenmesi gerektiğini düşünüyorum. İnsanlar öğrensinler. Boş polemiklerin odak noktası olmasın benim milletim. Otursun, öğrensin. Kur'an-ı Kerim'in Türkçe mealini okusun. Ne anlatıyor bizim yüce kitabımız desin. Hakikati bulmaya çalışsın. Bulamadığı yerde bilenlere, bu işin alimlerine danışsın. Ama kalkıp da sürekli hikaye anlatıyorsun, arkaya fon müziği koyuyorsun ve ben seni yıllardır aynı şeyleri anlatırken görüyorum. Ve sıkılıyorum bundan. Bunlara değinmesem de dediğim gibi olmazdı. Bir başka konu, mesela ben Ramazan'ı çok seviyorum. Ramazan ayında herhangi bir performansımda, çalışmamda, hayata bakışımda bir değişiklik olmuyor. Tam tersi içim benim huzurla dolar. Daha fazla maneviyatım kuvvetlenir. Ve kalabalık sofralarda sevdiklerimle, ailemle, akrabalarımla, tanıdıklarımla iftar yapmak benim çok hoşuma giden bir şeydir. Çünkü insanları bir araya getirme de vesilesidir aynı zamanda Ramazan. Bunun için bu bir aylık süreyi aslında kırgınlıkları gidermek ya da görüşemediklerimizle görüşmek için bir vesile haline getirirsek daha da kıymetlenir diye düşünüyorum. Son bir şey kaldı. Bunu sona saklamamın şöyle bir sebebi var. Şimdi aklımızdan konuşuyoruz. Eminim ilerleyen günlerde Ramazan'la ilgili bir video daha çekerim. Bundan kısa olur muhtemelen uzunluğu. Şöyle bir şey var. Sen on bir ay boyunca bana aç mısın tok musun diye sordun mu? Hayır. Ramazan ayında şöyle bir adetimiz gelişiyor bizim. Bunun bir kısmı iyi niyetli ama bir kısmı da bana göre itici. Niyetli misin? Yani bunu sosyal bir insanım. Tanıdığım insan da çoktur. Çevrem Allah'a şükür geniştir. Yaptıkları zaman kırıcı konuşmaya çalışmıyorum. Ama rahatsız olduğumu da belli ediyorum. Yani kalkıp da sen on bir ay boyunca bana sordun mu? Niyetli misin? Aç mısın? İşte açlık tokluk durumun nedir? Hayır, ama on ikinci ay Ramazan ayında niyetli misin? Niyetli misin? İşte niyet var mı? Oruç musun falan. Bunlar hoş şeyler değil. Yani sen ne yapacaksın benim oruçum var mı yok mu? Benim Allah'la kendi aramda olan bir şey. Hani ben senin gözünü sokmaya çalışmıyorum ki. Sen neden benim oruçlu olup olmadığımı, niyetli olup olmadığımı öğrenmenin derdindesin?
Bahçede açık havada olunca böyle sabotajlar da ara sıra oluyor malum. Bunun için bunu sona sakladım. Yani şu saçma ve gayet iptidai, gelişmemiş bir soru kalıbını artık dilimizden, kültürümüzden, bakış açımızdan çıkarmamız gerekiyor. Sen soruyorsan, ki soranlar var mı? Bana var. İşte açlık tokluk durumun nedir hocam diyenler var gittiğim zaman misafirliklere. Onlara lafım zaten yok. Çünkü adamlar bana on bir ay boyunca sorduklarından on ikinci ayda sorabilirler niyetin var mı diye. Bunları değinmek istedim. Ve tekrar başta da ifade ettiğim gibi memleketimin, Türk İslam aleminin Ramazan ayını mübarek olmasını temenni ediyorum. İlerleyen şekilde, çünkü spontane gelişmiş bir şey. Şimdi kıymetli kardeşim, müstakbel sosyolog Rümeysa kameranın arkasında, o da gelince ziyaretimize böyle bir video çekme ihtiyacı duyduk ve spontane gelişmiş bir video oldu. Daha da liste artarsa, aklıma gelirse anlatılması gereken ve artık düzeltmemiz gerektiği kanaatinde olduğum hususlar, onun hakkında da ilerleyen bir süreçte videomu çekerim. İfade ettiğim gibi tekrar onu da söyleyeyim. Artık gerek Instagram hesabımdan gerek YouTube kanalımdan çeşitli içerikler, tarihsel olaylar, savaş belgeselleri, konuk alarak da yapacağım programlar olacak. Sizden ricam takip etmeniz, beğenirseniz yorum yapmanız, işte hikayenizde paylaşmanız beni çok mutlu eder. Tekrardan hayırlı bir Ramazan ayı dilerim. Allah ibadetlerinizi kabul etsin. Hayırlı günler.